Şu an dünya üzerindeki insanların büyük çoğunluğu iş kurmak veya yatırım yapmak için resesyonun bitmesini bekliyor. Ama çoğunluk her şeyin yolunda gittiğine ikna olduğu zaman geç kalmış olacaklar. Çünkü onlardan çok daha önce boğa başlamış olacak. Nasıl herkes aylarca ayı piyasasını inkar etti? Daha önce boğa yaşamadıysanız size söyleyeyim, insanlar boğayı da inkar ediyorlar. Ve boğa kendini kanıtladıktan sonra kaçırmış oluyorlar. İş işten geçiyor. İnsanlar da ya o kadar ayı piyasası vardı, bu kadar uzun sürdü. Keşke alsaydım, bu nasıl bir saçmalık. Bir boğayı daha kaçırdım diyorlar. Krizler fırsat yaratır. Servet kriz döneminde inşa edilir. Yatırım için de, iş kurmak için de en iyi zaman şimdi. Bugün en iyi sektörlerden bahsedeceğiz. Tek bir coin vermek yerine en beğendiğim sektörlerden bahsedeceğim. Çünkü gözünüze bir sektör kestirirsiniz, devasa olacaktır. Burada çok büyük ralliler yaşanacaktır. Ama 10 tane coin arasından bir tanesini seçersiniz. Onlar başarısız olurlar. Geri kalan coinler ve o sektör devasa olur. Videonun sonlarına doğru çok daha farklı, gerçek dünyada devasa olan, bu yüzden blockchain'e, kriptoları geçtiği zaman burada da devasa olabilecek 50x, 100x imkanı sunan sektörlere geleceğiz. Ama birincisi gözümüzün önünde duruyor. Bu da oyun ve metaverse coinleri. Şimdi ben yıllardır oyun oynamadığım için ilk başta oyun ve metaverse sektörüne, özellikle kripto paralarına oldukça mesafeliydim. Çünkü bunlar benim için sadece bir oyundu. Yani oyun oynayacağız. Neden coin'i alıp tutayım? Değer yaratma nerede? Üretme nerede? Oyunların modası genelde 5-10 yıl sonra geçer. Yerini başka bir oyun alır. Şimdi bu söylediklerim size mantıklı gelmiş olabilir ama dinleyin. Tek tek bazı coinler hakkında bir genel değerlendirme yapmadan önce neden oyun ve metaverse sektörü birçok kişiye devasa kazandıracak? 1. Genelde bu projeler açık kaynak kodlu oluyor. Mesela Decentraland, Mana Coin'i belki duymuşsunuzdur. Decentraland projesi açık kaynak kodlu. Bu neden önemli? Artık öyle bir zamandayız ki bu devasa şirketler, devasa sosyal medya şirketlerinden tutun devasa oyun şirketleri. Siz belki birçok oyun biliyorsunuz ama bunların arkasında sadece bir avuç şirket var. Birkaç tane şirket bütün oyun sektörünü yönetiyor. Şimdi burada oyunlar çok fazla adaletsizlik ve propaganda içeriyor. Ve parayı kazanan sadece şirket. Oyun ve metaverse sektörü kriptolara ve blockchain'e geldiği zaman sadece en baştakine değil de paylaşım ekonomisini bir sonraki seviyeye geçirip insanlara servet yaratma imkanı sunuyor. Bu olayın bir tarafı. Diğer tarafı açık kaynak kod demek şeffaflık demektir. Hem de problemlerin kolay çözülebilmesi. Açık kaynak kod. Şimdi girip siz oyunun kodlarını inceleyebilirsiniz. Bu da güven demek. İkinci olay adalet. Diyelim ki herhangi X bir oyunda bir item'ımız var. Bir ürün ve bu çok değerli. Ne bileyim CSGO'da silahların desenleri olabilir. Birçok oyunda çok pahalı fiyatlara satılan hesaplar ve itemlar, ürünler var. Diyelim ki o oyunu kodlayan kişi, o oyunun yöneticileri, ekibi yakın arkadaşlarına en değerli itemlardan Bir tane verdi. İstediklerini yapabilirler. Oyun onların ellerinde. Ve sizin elinizdeki aynı ürünün değeri yarı yarıya düştü. Mesela Metin 2'nin o zaman internet şimdiki kadar yaygın olmamasına, şimdiki kadar devasa olmamasına rağmen Metin 2'nin devasa bir ekonomisi vardı. O zamanın şartlarına göre. Adminler tanıdıklarına vesaire hediye dağıtıyorlardı. Ve bunları sattığın zaman iyi para ediyordu. Şimdiki oyunlarda her ürününüz, item'ınız birer NFT olduğu için, blockchain üzerinde kayıt olduğu için o ürüne oyunun sahipleri bile müdahale edemez. Her şey %100 şeffaf. Kimse sizin elinizden bile alamaz. O oyunun sahibi bile. 3. Size videonun başında ne dedim? Gerçek dünyada devasa olan, büyük bir piyasa değerine sahip olan, bu yüzden kriptolara geldiği zaman burada da devasa olabilecek doğal olarak sektörleri seçin. Mesela Bitcoin dünyanın merkeziyetsiz değer koruma aracı. Artık işler Monero'ya kaysa da Bitcoin ilk çıktığı zaman Deep Web'in para birimiydi. Şimdi daha farklı, daha devasa değer koruma aracı dijital altına evrildi. Mesela AVAX neyi hedefliyor? Merkeziyetsiz finansın öncüsü olmayı hedefliyor. Stabil coinler. Depolama gerçek dünyada devasa. Aynı şekilde bankacılık, sigorta vesaire baktığınız zaman şu an kriptoda gerçekten büyük olanlar aslında aynı sektörde dünyada da devasa olanlar. Şimdi 220 milyar dolar. Uf. Coin Market Cap. Burası 10 milyar dolar. 10x, 20x, hatta daha fazla gidecek alan var. Gerçek dünyadaki piyasa değeriyle karşılaştırdığımız zaman. Bu 10x, 20x söylediğimde coin bazında değil, tüm piyasa özelinde. Bu da demek oluyor ki yüzlerce x gidebilecek coinler var. Online bahis projeleri geliyor ve insanlar normalde oynadıklarına göre blockchain bahislerinde çok daha fazla kazanıyorlar. Neden? Çünkü açık kaynak kodlu. Siz şimdi girip yazılımını inceleyip hile hurda olmadığını kontrol edebilirsiniz. Sanal gerçeklik projeleri sonunda dişe dokunur bir şeyler yapmaya başladılar. Metaverse neye evrilecek bilmiyoruz. Decentraland portföyde olabilir. Enjin aynı şekilde. Hatta Illuvium kurucusunu ve mentalitesini beğeniyorum. Abisi de Synthetix'in kurucusu. Ona da geleceğiz. Tam girişimci kardeşler ve geçmişlerinde iyi işler çıkardılar. Illuvium kurucusunun abisi, yani Synthetix'in CEO'su daha önce Blue Shift'i kurdu ve bu şirket şu an Avustralya'daki en büyük kripto para ödeme ağı oldu. Axie Infinity'nin sürdürülebilir bir ekosisteme sahip olduğunu sanmıyorum. Değer yaratımı yok. Kazandığınız para başkasının ekosisteme katılmasıyla sağlanıyor. Bundan daha önce bahsetmiştim. Ne dedik? Harika bir coin bulabiliriz ama gideceği yol bellidir. Başarsa bile gerçek dünyada devasa bir sektör, büyük bir sektör değildir. Başarsa bile küçük bir piyasa değeri olur. Küçük bir sektördür. O yüzden kitlelere servet yaratma imkanı sunmaz. Bu yüzden sıradaki sektör dünyada devasa olan kripto türev coinleri veya türev kriptoları. Bakın, 3 şeyde büyük para vardır.
Gıda, yeni teknoloji ve paranın kendisi. İşte paranın kendisi türevler. Türev piyasa değeri <laughs> 500-600 trilyon. Bakın 10 milyar dedik oyun ve metaverse coinlerine, 200 küsür milyar dolar da oyun sektörünün dünyadaki piyasa değeriydi. Finansal türevler 500-600 trilyon. 2500-3000 katı büyüklüğünde. Çünkü gıdada, teknolojide ve paranın kendisinde para vardır. Oyun sektöründen daha fazla şeyler beklediğim sektör varsa o da türevler. Zaten size bir süredir söylüyordum. Şimdi DYDX, Synthetix ve UMA başı çekiyor. Ve iyi işler çıkarıyorlar rakiplerine göre. Synthetix buradaki şu ana kadar en başarılı proje. Synthetix'e ilk diyebiliriz. Şimdi Synthetix projesi Atomic Swap'ler var ve bunu Curve Finance, 1inch platformları Synthetix'in bu ürününü kendi platformlarına eklediler. Bu likidite sorununu çözüyor, hacmi artırıyor ve merkeziyetsiz finansa da faydalı. Çünkü insanların DEX kullanmamalarının, yani merkeziyetsiz borsa kullanmamalarının sebebi aslında likiditenin büyük bir problem olmasıydı. Ama Synthetix'in sentetik varlıkları sayesinde likidite ve hacim çok artıyor. İnsanlar deli gibi sentetik varlıkları kullanıyorlar ve şu an Synthetix projesi deli gibi para basıyor. Bu paranın hepsini cebe mi indiriyorlar? Hayır. Bayağı bir kısmı Synthetix coinleri stake edenlere gidiyor. Hak ettiği yerde değil. Bu sektör özellikle hak ettiği yerde değil. Boğada büyük işler bekliyorum. Dönelim buraya. UMA'da da sentetik varlıklar oluşturabilirsiniz ve DIDX de aynı şekilde portföyde yer verilebilir. Aynı sektör ama birbirinin tıpatıp kopyaları projeler değiller. Merkeziyetsiz borsalar. Gerçek dünyada finansal kuruluşlar ne kadar büyük? Mastercard, Visa vesaire ne kadar büyük? İşte arkadaşlar, bu projeler tüm bu saydığım şirketleri, tüm bu sistemi yerinden etmeye çalışıyor. Bu yüzden şimdiden oyun sektöründen çok daha büyükler. Türevlerden çok çok daha büyükler. Ama ben hala yine gidecek yeri olduklarını düşünüyorum. Kullanıcı arayüzleri geliştikçe, sentetik varlıklarla beraber likidite sorunu çözüldükçe merkeziyetsiz borsalar, DeFi platformları ufak ufak komisyonlardan, borç alma ve borç verme, sigorta gibi hizmetlerden para basacaklar. İleride bir veya iki adet merkeziyetsiz borsa burada ilk onda olacak. Şimdi iki sektör söyleyeceğim ve bu sektörler belli coinlerle biliniyorlar. Birincisi Oracle'lar. DeFi dedik, sigorta sistemi dedik, borç alma, borç verme, sentetik varlıklar dedik. Akıllı sözleşmeler işlerini yapıyorlar. Ama blockchain'e dış dünyadan verinin verilmesi gerek. Bu verinin de merkeziyetsiz olması gerek ki blockchain akıllı sözleşmeler kandırılmasın. Bunu da yapan ve uzun süredir iyi işler çıkaran Chainlink var. Burada bir tekelleşme var. Link iyi gidiyor. Şimdi diğer sektör ise data. Datanın, verinin Dünyadaki piyasa değerini bilen bir şirket yok. İstatistik şirketleri bunları ölçmekte çok zorlandıklarını, bunun çok mümkün olmadığını söylüyorlar. Çünkü Facebook nelerimizi biliyor. Telefonunuzdaki uygulamalar, telefonunuz sizi ne kadar iyi tanıyor. Sizin hangi datalarınıza sahip? Google nelerimizi biliyor. Örneğin Tinder'da ortaya çıkmıştı. Mahkeme kararıyla mecburen ellerindeki bir kullanıcının, sadece bir kullanıcının datalarını paylaşmak zorunda kalmışlardı. Ve yüzlerce sayfa tek bir kullanıcının datası çıkmıştı. Neleri seviyor? Hangi saatlerde telefon kullanıyor? Ne zaman kendini daha yalnız hissediyor? Tinder ona bildirim gönderiyor. Beğendiği kadınlar veya erkekler, kişinin maddi durumu, bütün kullanıcılar hakkında binlerce dataya sahip. Ne zaman bildirim göndereceğini bile biliyor. O kadar düşünün. Ve şimdi diğer şirketlerin bizim ne kadar datamıza sahip olduğunu ve bunların arka planda ne kadara satıldığını düşünün. Bunların hepsi perdeler arkasında olduğu için dünyadaki araştırma şirketleri datanın piyasa değerini bilmiyor. Dediğim gibi data dünyada devasa ve şu an bu tarz işler merkeziyetsizlik, blockchain, açık kaynak kod halka fazla inmediği için kimse datanın piyasa değerini bilmiyor. Ne kadar kendi datasının önemli ve kritik olduğunu, gizliliğin ne kadar önemli olduğunu bile bilmiyor. Link, Oracle blockchain'e dışarıdan veri getirme sorununu çözüyordu. Ocean Protocol'de bu sorunu çözmeye çalışıyor. Bu beğendiğim bir sektör. Çözüyor desek şu an ilk 5'te olması gerekirdi. Buna Web3 ve yapay zeka projesi diyebiliriz. Ama özünde data merkeziyetsizliği, datanın güvenilirliği ve gizliliği. Herkesin datası, verileri kendi elinde olacak. İsterse tutacak. Hiçbir şirketle paylaşmayacak. Bunlar benim özelim diyecek. İsterse bazı datasını kendisine uygun reklamlar çıkması için bir kısmını satacak. Kendi datalarıyla insanlar ne istiyorsa onu yapacaklar. Büyük devasa sosyal medya şirketleri izinsiz bir şekilde toplayıp sizin bilmediğiniz nelerinizi biliyorlardır. Telefonlarınız sizi sizden daha iyi tanıyor. Bilgi güçtür ve bilgi değerlidir. Ne kadar değerli ölçemiyoruz. Zor bir görev ama başarılı olursa devasa olacak. Ama bu sektörle ilgili Ocean Protocol'den bahsettin ama data güvenilirliği, gizliliği, data merkeziyetsizliği konusunda şöyle bir proje var. İstersen ona da bak, belki sonra bahsedersin diyeceğiniz bir proje varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Oyun ve Metaverse devasa olabilir dedik. Çünkü direkt kendi dünyaları var. Açıkçası girin CoinMarketCap'e, ilk 2-3 sayfadaki coinleri bir inceleyin. Aslında birçoğunun Oyun projeleri kadar kullanım alanları yok. Çünkü bu Metaverse oyun projelerinin kendi dünyaları var ve kendi dünyalarındaki işleyiş para birimleri bu kendi coinleri. Konsere mi katılacaksın, reklam mı vereceksin, bina mı inşa edeceksin, arsa mı alacaksın? Kendi para birimleri. Kullanım alanları çoğu kişinin düşündüğünden daha fazla. Bu yüzden oyun ve Metaverse dedik. Sonra kripto türevleri dedik. Türev varlıklar, finansal türevler dünyada devasa. Ve şimdiden blockchain'de gerçek dünyadaki gibi sentetik varlıklar üretilmeye başlandı. Ve üstüne bu şirketler daha yolun başında olmalarına rağmen, daha çok erken aşamada olmamıza rağmen şu an bu şirketler bayağı para kazanıyorlar. Peki bunlar veriyi nereden alıyorlar? Çünkü blockchain dış dünyadan bilgiyi çekemez. Sentetik varlıkların, gerçek varlıkların fiyatını sürekli takip etmesi gerekir. Bunu da Oracle'lar yapıyor. Oracle'larda herkesin ortak fikri. İşi biraz daha diğerlerine göre almış götürmüş proje hangisi? Chainlink. Devasa finansal kuruluşları yerlerinden etmeye çalışanlar kimler? Merkeziyetsiz borsalar. Bunlar da daha yolun başında olsalar da Boğada bu coinlerin de güzel karlar getireceğini düşünsem de türev kriptolarının gideceği alan çok daha fazla. Türevlerdeki fırsat çok daha büyük. Bu bahsettiklerim arasında daha detaylı öğrenmek istediğiniz coin varsa aşağıya yazın. Abone olursanız yeni gelen bu tarz videoları kaçırmazsınız. Hatta ilk görenlerden biri olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.